Evet arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün farklı bir meraya geldik. Ee, denize birleşen bir tatlı su sazlık diyelim. Oraya geldik. Ee, bugün size farklı bir av yapacağım. W T D aksiyonu. Böyle sazlıklı yerlerde de küçük maketler iş yapar. Hem de renk de güzel, beğendim. Onun için denemek istiyorum arkadaşlar. W T D'de e, nasıl yapılır onu anlatacağım öncelikle. Arkadaşlar bizim kullanmış olduğumuz kamış L R F kamışı. Ama bunu genellikle e, makine kamış uyumlu olarak daha seri kamışlarla yaparlar. Biz medium light high tarzında yapıyoruz. Çünkü genel avımız e, L R F üzerine. Biz e, levrek, lüfer avlıyoruz zaten. Karides vesaire. Bugün su üstü W T D. Sahtemiz küçük. Erimi güzel arkadaşlar. Onun için e, denemek istiyorum. Hem de e, güzel bir sahte. Yani günün her saatinde yapabilir. Sazlık alanlar arkadaşlar. Ufak çipi balıklar var. Levrek de onları takip eder ve e, gizlenebileceği yer olduğu için böyle meraları sever. Su sığ olduğu için W T D burada karides vesaire denemek için güzel bir yer aslında ama sığ yer takılır. Ve hemen takımdan bahsedeyim arkadaşlar. Okuma epixor yirmi. Kamışın Fladen warbird bir on tarlı. İpim jbraid sıfır on. E, liderim Prorex, Daiwa Prorex otuzluk arkadaşlar. Sahtemizde barra takılı arkadaşlar. sıfır üç kodu diyebiliriz. Levrek bu renkleri seviyor biliyorsunuz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Atışımızı yapalım. Haydi bismillah. Arkadaşlar atışımızı yaptık. Şu şekilde kamışın ucu jerk şeklinde hafiften sararken hem onu sarıyoruz hem de e, aksiyonu verirken sahtemizin bir sağ sol zikzak çizdiğini görüyoruz. Ona göre yavaştan çekiyoruz. E, daha slow geliyor. Hızlı makine olsaydı daha seri gelirdi veyahut da daha az çevirirdik. E, fark bu ama L R F'de arkadaş bu iş yapılıyor yani. Herhangi bir sıkıntı olmaz yani. Biz daha önceden avlarımız var, yaptık. Biraz daha hafif aksiyon alarak da balığı cezbetmesi de bana göre L R F'de daha iyi. Ama bu iş şey yapılıyorsa ne diyeyim size, W T D aksiyonu biraz daha seri kamışla daha iyi olur arkadaşlar. Ama böyle bir şeyiniz varsa, makinenizde varsa hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Aksiyon artık size kalıyor veya yavaş. Balık takip ediyorsa arkadaşlar yavaşlatabilirsiniz. Ama bazen de renk sever, suyu sever. Balık aç olur. Hiç acımaz arkadaşlar, direkt pof diye vurar yani, alır geçer. İşte küçük sahtelerin o denli faydası var.
Hava demin soğuk gibiydi. Şimdi sıcak arkadaşlar. Bulutlu hava. Levrek sever. Ee, kapalı havaları. Sırf onun için geldim aslında. Ama buraya geldiğim zaman bir açtı bir kapandı. Bakalım bizleri ne gibi sonuçlar bekliyor göreceğiz arkadaşlar. Nasip olur da inşallah balığı yapıştırırsak arkadaşlar. Anlatım ve sonuç olarak güzel bir video çıkacağını düşünüyorum. Küçük sahte V T D su üstü arkadaşlar. Haydi bakalım bismillah. Hadi bak küçük bir sahte vuruyor arkadaşlar. Hadi bak hala vuruyor. Hadi. Bıraktı arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama küçüktü. Yapma be. Tam anlatırken alacaktı. Ne güzel olacaktı be kardeşim. Niye böyle yapıyorsun? Oldu be. Oldu arkadaşlar. Çok güzel be. Aslanım benim be. Hadi oğlum be. Ulan tam köpek bağırıyordu. Bu tarafa oğlum, bu tarafa. Bu tarafa oğlum, bu tarafa. Yapma oğlum be. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel be. Tam köpek avlıyordu arkadaşlar. Köpeğe bakıyordum. Aslanım benim be. Arkadaşlar söylemiştik sahte çalışır. Daha önceden de şey olmuştu. Çok güzel. Kilo yakın bir balık. Sahtemiz ağzında. Çok güzel be. İlk defa deniyorum. Mera'ya ilk defa geliyorum arkadaşlar. Sırf şu sahteyi denemeye için. Vallahi köpek de avlıyordu, biraz korktum <laughs> arkamda. Birden pof diye vurunca çok güzel oldu be. Evet arkadaşlar, balığımız şöyle kırk santime yakın. Güzel, bayağı da levrek görmüyorduk. Çok güzel oldu arkadaşlar ya. Hemen bir fotoğrafını alacağım arkadaşlar. Süperdi.
Evet arkadaşlar, avımın sonuna geldik. Ee, kısaca bir özet geçeyim. Mera'ya gelme sebebim W T D aksiyonu, su üstü ve küçük bir sahte. Neden küçük veyahut da neden W T D anlatmak gerekirse arkadaşlar, taban sığ, onun için levrek böyle sazlı kenarlarında dolaşır. Karidesi çok sever burada ama derin olmadığı için karides atamıyorum. Onun için en güzeli böyle bir sahtedir arkadaşlar, deneyebilirsiniz. W T D'de e, zaten gösterirken de küçük bir levrek geldi. Çap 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 iki üç defa vurdu ama küçükten dolayı da hani şey yapamadı, alamadı diye düşünüyorum. Hemen bir aksiyonu gördük. Ondan sonra ardına güzel bir levrek aldık arkadaşlar. Kilo kilo civarında e, tartmadım. Güzel bir levrekti. Şu anda hava kapandı, açıldı, kapandı, açıldı derken bulut da gitti artık. Güneş de sıcakta biraz yakmaya başladı. Avımı o denle bitiriyorum. Aslında size bir balık daha yakalamak isterdim. Nasip bu kadarmış arkadaşlar. Hayırlısı diyoruz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Bizler sizlerin destekleriyle büyüyen bir YouTuber olmak istiyoruz. Herhangi bir e, şeyimiz yok. Gayemiz size bilgi vermek. Ve ne kadar çoğalırsak da o kadar e, bilgi verdikçe, aktardıkça çoğalınca güzel oluyor arkadaşlar. Bizler de yeni şeyler öğreniyoruz. Sizler için deniyoruz vesaire. Destek verirseniz seviniriz. Like atarsanız seviniriz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.